Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün pizza lezzetinde mükemmel bir pişi yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Son derece kolay, inanılmaz lezzetli olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine iki su bardağı ılık su ilave ediyorum. Ardından yarım paket yaş maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave edeceğim. Burada dilerseniz bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Pişi hamuru için beş su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine bir yemek kaşığı silme tuz ilavesi yapıyorum. Unu yavaş yavaş ilave edelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur elde etmeliyiz. Birazdan spatula içerisinden çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ve şimdi elimle yoğurmaya başladım. İlerleyen saniyelerde sizlere hamurun kıvamını ve yumuşaklığını da yakından göstermiş olacağım. Burada hamuru yumruklayarak yoğurmuyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi avucumun içerisinde sıkarak hamurun kıvam almasına yardımcı oluyorum. Ele yapışkan bir hamur olacak. Asla hamur elinizi bırakmayacak ve görmüş olduğunuz gibi yoğurma işlemini tamamladım. Elimi temizledikten sonra üzerini kapak ve bezle örtüyorum ve mayalandırma işlemine bırakıyorum. Ortalama kırk dakika boyunca bekleteceğim. Hamur bir köşede mayalanırken ben hemen iç harcını hazırlamaya geçtim. Bir kase dolusu rendelenmiş kaşar peyniri, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, bir adet orta büyüklükte soğan ve iki adet yeşil biber kullandım. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Hatta bu pişileri sade olarak da hazırlayabilirsiniz. İç harcını hazırladıktan sonra bir köşeye kaldırıyorum. Hemen hamuru kontrol edeceğim. kırk dakikanın sonunda hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Masanın üzerine bol miktarda un serptim. Mayalanan hamuru masanın üzerine alıyorum. Güzelce toparlayacağım. Çünkü uzun süre mayaladık. İçerisindeki hava kabarcıklarını tamamen söndürmemiz gerekiyor. Bu sayede pişilerimizde asla maya kokusu olmayacak. Hamur ele yapışkanlık özelliğini asla kaybetmiyor. Bu sırada bolca undan yardım alabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Hamuru güzelce toparladıktan sonra sekiz eşit parçaya böleceğim.
Sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezelerin üzerini bezle kapatacağım. on dakika boyunca dinlendireceğim. Bezeleri muhakkak dinlendirelim. Daha güzel kabarabilmesi için. Bezeler bir köşede dinlenirken ben hemen tavayı ocağa aldım. Üzerine bolca yağ ilave ediyorum. Ortalama bir su bardağı kadar yağ ilave edelim ve yavaş yavaş ısınmaya bırakalım. Dinlenen bezeleri hemen açma işlemine başladım. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiştirdim. Sizlerin de gördüğü gibi sadece parmak uçlarımla bastırarak, elimle havalandırarak bezeyi büyütüyorum. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Küçük boy tatlı tabağı ebatında açmamız yeterli olacak. Hazırladığımız iç harcından sadece bir bölümüne bol miktarda ekleyelim. Hemen uç kısmını üzerine kapattım. Yine kenarlarını sıkıca yapıştırıyorum. Burası oldukça önemli. İçerisinde bolca sebze var. Üstelik kaşar peyniri yağda kızarırken patlamaması için uç kısımlarını güzelce yapıştıralım. Çok yumuşak bir hamur olduğu için dakikalar içerisinde tüm pişileri hazırlamış olacaksınız. Yapmanız gereken parmak uçlarınızla bastırarak bezeyi büyütmek ve bu sırada yine havalandırarak bezenin büyümesine yardımcı oluyorum. Evet, hazırladığım bezenin bir bölümüne bol miktarda iç harcından ekleyeceğim. Bu arada pişilerin sadesini, kıymalısını ve lor peynirlisini de yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka deneyin. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Pişilerin tümünü hazırladıktan sonra hemen kızartma işlemine geçiyorum. Yağ yeteri kadar ısındı. E, bu arada ocağımın ısısı yüksek derecede. Hazırladığım e, hamurları hemen yağın içerisine aldım. Sürekli çeviriyorum ve asla başından ayrılmayacağım. Dakikalar içerisinde tüm yüzeyi kızarmış olacak. Pişilerin ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Hemen alt yüzeyini kontrol ettikten sonra diğer yüzeyini çevireceğim. Çok fazla yakmayalım. Hafif kızardıktan sonra hemen diğer yüzeyini çevirelim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, pişilerin iki yüzeyi de çok güzel bir şekilde kızardı. Havlu kağıt serdiğim servis tabağının içerisine alıyorum. Pişilerin tümünü hazırladıktan sonra hemen servis yapacağım. Sizlere de yumuşaklığını ve iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Ne kadar güzel kabardığını ve yumuşacık olduğunu sizler de görüyorsunuz. Harika bir tarif, sadece bir defa denemeniz yeterli. Sürekli yapmak isteyeceğiniz tariflerimden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. İçerisindeki bol sebze ve kaşar peyniri ile pişilerin lezzetine lezzet kattık ve asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.